Anadolu Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben Tanıyor musun? Utanırım Utanırım fukaralıktan Ele güne karşı çıplak Üşür fidelerim Harmanım kesat Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar, nazlı seher sabah uykularımı, hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar, haraç salmışlar üstüme, ne İskender takmışım ne şah ne sultan göçüp gitmişler gölgesiz selam etmişim dostuma Veda atmışım görüyor musun Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'nu kara yılanı meçhul askeri sonra pir sultanı ve Bedrettin'i, sonra kalem yazmaz bir nice sevda Bir bilsen onlar beni nasıl severdi bilmem mutlaka isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendine. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol. İçeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne. Tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin koncası gözlerinden gözlerinden öperim bir umudum sende anlıyor musun